Geçtiğimiz hafta yönetim krizi yaşayan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi İzmir'de sular bir türlü durulmuyor. Gözler eski Genel Sekreter Önder Sav'a yakınlığıyla bilinen İzmir İl Örgütü'ne çevrilmiş durumda. İzmir Milletvekili Selçuk Ayhan, Nalbantoğlu yönetimini içime sindiremedim derken Nalbantoğlu istifa etmediğim sürece görevimin başındayım şeklinde cevap yolladı. Anlaşılan İzmir CHP'deki politika kazanı daha bir süre daha fokur fokur kaynamaya devam edecek.
Bir ekibin İzmir'de İzmir'i kontrol etmek adına görevlendirdiği bir yönetim. Hepsi benim arkadaşım, işlerinde çok yakın tanıdığım dostlarım da var, değerli insanlar da var. Ama bunun takdirini hem kendilerinin yapması gerekir hem de parti üst yönetimi yapacaktır.
İşte İzmir İl Yönetimini bu kadar sert sözlerle eleştiren Kılıçdaroğlu'nun yeni İzmir prenslerinden Selçuk Ayhan içini Ege Haber'e döktü. Hedefinde ise İl Başkanı Nalbantoğlu ve yönetimi vardı.
Ama ben İzmir örgütünün geliş biçiminden rahatsız olduğumu herkes biliyor. Bir kongre yapılmış, bir örgüt seçilmiş. Onun yerine o örgüt bir şekilde tasfiye edilmiş. Örgüt başkanı, işte efendim ben burayı 2 sene bekleyeyim de ondan sonra bir milletvekili oluvereyim veya belediye başkanı oluvereyim diye bakıyorsa ağırlıklı olarak aman şuna bulaşmayayım, bunu kırmayayım, şuna dokunmayayım, şu konuda bir şey söylemeyeyim, eyyam yapayım, günümü doldurayım demek zorunda kalıyor psikolojik olarak. Halbuki onları bir yerlere taşıyacak olan performansları olmalı. Partideki çalışmaları
Ayhan bu eleştirilerde bulunurken tüm gözler eski Genel Sekreter Önder Sav'a yakınlığıyla bilinen İzmir İl Yönetimine çevrildi. İl Başkanı Rıfat Nalbantoğlu, partide sıkıntı yok, ben herhangi bir sebeple istifa etmedikten sonra görevden alınmam derken yine de topu MYK'ya attı.
Bu tür işlerde söylemişimdir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hangi işlerin hangi yollarla görüleceği konusu Cumhuriyet Halk Partisi tüzüğünde yazar. Bu işler gazete haberleriyle olmaz, Merkez Yönetim Kurulu kararıyla olur.
Bu arada İzmir İl Yönetiminde Kılıçdaroğlu'nun ağırlığı iyiden iyiye hissedilmeye başlandı. Yeni tüzük için olağanüstü toplanan yönetim kurulu görev dağılımı yaptı.
Örgüt işlerinden sorumlu olarak sevgili arkadaşımız Tamer Akçam görev yapacak. Sendikalar ve sivil toplum ilişkileri konusunda sevgili arkadaşımız Azat Fazla görev yapacak. Tanıtım ve halkla ilişkiler konusunda Serdar Sandal görev yapacak. Mali ve idari işlerde Sahir Brav görevli olacak. Eğitim ve Bilim Yönetim Kültür Platformu ilişkilerinde Sayın Mustafa Özuslu görev alacak. Gençlik kollarından sorumlu İl Başkan Yardımcısı görevimiz Sayın Polat Manduz'un, hukuk ve seçim işlerinden sorumlu İl Başkan Yardımcımız da Sayın Rıfat Özer olacak.
Ve CHP'de kulislerde hareketli. İl ve ilçe yönetimlerinin olası istifası veya görevinden alınması durumunda özellikle Buca, Karabağlar, Konak ilçe örgütleri için adaylar nabız yokluyor. İl başkanlığı için iş adamları Erdal Aksünger'le Tacettin Bayır'ın genel merkezin sıkı markajı altında olduğu iddia ediliyor.
Bize il başkanlığı görevi verilirse zaten ben etik olarak şunu düşünüyorum. İl başkanlığı görevi yaptıktan sonra insanların bir yere aday olmaması gerekir. En azından o dönem çerçevesinde aday olmaması gerekir. Ben öyle düşünüyorum yani. Bunun etik olduğunu düşünüyorum böyle bir şeyin. İl başkanlığı görevi verirse kesinlikle il başkanlığı görevini yaparız.
Şahsen ben kendi adıma genel merkez yönetimimizin de önerdiği gibi eğer milletvekili olacaksam ön seçimli olmak isterim. Eğer il başkanı olacaksam kongreyle olmak isterim. Yani partimin oylarıyla gelmek isterim. Ancak şu anda gördüğümüz kadarıyla partide bir il başkanlığı sorunu görünmüyor bana.
Karabağlar İlçe Başkanı Birol Ağırbaş, ben sonuna kadar görevimin başındayım derken Ağırbaş yerine geleceği iddia edilen CHP'li Karabağlar Belediye Meclis Üyesi Murat Bakansa sivil toplum örgütlerinde görevli olduğunu, bu göreve sıcak bakmadığını söyledi. Buca ilçede ise İvri'nin belediye başkanı Ercan Tatı lehine döndüğü, Önder Sav'a yakınlığıyla bilinen Selim Bozdağ'ın görevden alınması durumunda Tatı'nın önemli bir karar verici durumuna geleceği konuşuluyor.